Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass sezon sekiz çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Her sezon olduğu gibi bu sezonda çekilişimiz başladı arkadaşlar. Arkadaşlar şartları falan birazdan geleceğim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Stars'ın yeni karakter gelen karakterimiz Ash. Şimdi Brawl Pass'imizde neler var diye baktığımız zaman zaten Prenses Shelly'miz ilk kademe kostümü. Sonra mega kutular, büyük kutular falan filan kutularımız var. Sonra rozet paketlerimiz var. Çok güzel Ash rozetleri var bu arada, hiç kaçırmayın derim. Sonra Ninja Ash. Çok güzel bir kostüm yani baktığımız zaman. Ash de iyi bir karaktere benziyor arkadaşlar. Ee, bir çöp şövalyesi. Arkadaşlar ee, çekilişe çekilişin şartlarını açıklayacağım şimdi arkadaşlar. Açıklama kısmında bulunuyor. Ee, ama ben yine de açıklayayım. Arkadaşlar öncelikle birinci şartımız kanalıma abone oluyorsunuz. İkinci şartımız videoma like atıyorsunuz. Üçüncü şartımız ve son şansımız da bildirimleri açıyor, açmanız arkadaşlar. Ve de arkadaşlar çok ekstra bir şey söyleyeceğim ama bu yani zorunlu bir şey değil. Beni e, Instagram'dan takip ederseniz eğer, sadece bir takip, şansınız yükselecektir arkadaşlar. E, açıklama kısmına Instagram linkimi bırakacağım. Onun dışında arkadaşlar size son olarak da şunu söylüyorum. Çekiliş üç yüz abonede açıklanacak arkadaşlar. üç yüz aboneye ulaştığım zaman çekilişimiz açıklanacaktır arkadaşlar. O şekilde ee, açıklamada zaten detaylar bulunuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.